Evet, 9. videodan herkese selamlar. Nasılsınız, iyi misiniz umarım. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir. Bugün bu videoda size bugün yapacağım tren yolculuğundan bahsedeceğim. Saat şu anda 7. 12 dakika sonra trenim kalkıyor ve Mikkeli'ye gidiyorum. Mikkeli benim annemle babamın, ailemin yaşadığı şehir. Ailemden ayrı yaşıyorum. Helsinki'de okul okuyorum. Şimdi onların yanına gideceğim. Bir belli bir süre onların yanında kalacağım. Trenle gideceğim. Yolda gördüğüm güzel şeyleri sizinle paylaşacağım. Şimdiden iyi seyirler. Başlıyoruz.
Intercity-tåget to Kajaani. Vi stannar följande gång i Mäntyharju samt Mikkeli och Pieksämäki. Trevlig resa. Dear passengers, this is an intercity train to Kajaani. Our following stops are at Mäntyharju, Mikkeli and
Evet, size biraz trenin içinden bahsedeceğim. Öncelikle burada görmüş olduğunuz gibi yemeğinizi, bilgisayarınızı koyabileceğiniz açılır kapanır bir tane masa var diyeyim. Hemen altında burada gördüğünüz sepet tarzı bir yer var. Yine küçük eşyalarınızı koyabileceğiniz. Aşağıda ayak koymak için bir yer var. Kenarda iki tane priz var. Çöp poşeti var. Herhangi bir kusma tarzı durumlar için acil durumlarda kullanabilecek. Burada radyo var.
Hemen üstümde iki tane ışık var. Buraya eşyalarımı, montumu asabileceğim yer var ve yine üst tarafta gördüğünüz gibi eşyalarınızı, bavullarınızı, valizlerinizi koyabileceğiniz yerler var. Ve koltuklar da gayet geniş. Evet, bu video bu kadardı. Size yolculuğumda gördüğüm güzel manzaraları kısaca aktarmak istedim. Finlandiya dediğim gibi genel olarak göllerin, adaların çok fazla bulunduğu, yaklaşık 188 bin göl ve 177 bin adanın olduğu bir ülke. Ve bu gösterdiklerimiz bunlardan sadece birkaçı. Video bu kadar dediğim gibi. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Farklı bir tişörtle kapatıyorum çünkü Mikkeli'nin içinden de bir tane de olsa görüntü koymak istedim. Sonraki videolarda Mikkeli'den daha detaylı bahsedeceğim. Görüntüleri daha detaylı vereceğim. Kendinize iyi davranın. Kendinize dikkat edin. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.